Bu şimdi Ermeni milletvekilinin sorusu veyahut da efendim yorumları. Ermeni soykırımın bazı ülkelerin kabul etmiş olması hiçbir şey değiştirmez. Ermeni efendim bu soykırımla ilgili tabii her ülke kendi hakkını kullanabilir ve kabul edebilir. on altıncı yüzyılda Galile dünya dönüyor dediğinde bütün dünya dönmüyor diyordu. Bu hiçbir zaman dünyanın döndüğü gerçeğini değiştirmedi. Dolayısıyla bütün ülkeler soykırım var dese dahi burada soykırım olmadığı gerçeği değiştirilemez. Dolayısıyla bütün ülkeler soykırım var dese dahi burada soykırım olmadığı gerçeği değiştirilemez. Dolayısıyla burada e, bizim e, Suriye'nin, Irak'ın toprak bütünlüğüne mücadele, müdahale ettiğimiz şeklindeki bir yorum, olayların bilinmiyorsa ve cahillik yoksa efendim e, bir art niyet vardır. Bizim hiçbir şekilde Suriye ile Irak'la, Suriye'nin ve Irak'ın toprak bütünlüğüyle ilgili hiçbir sorunumuz yok. Şimdi bir başka husus geldi. Bunun için en sona koydum ben e, bu şey hususu. Buradaki bu e, milletvekili, Ermeni milletvekili yine bilmiyorsa son derece art niyetli ve yalan söylüyor. Ya son derece cahil ya son derece art niyetli. Başka izahı yok. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Halep'le ilgili tek bir münasebeti yok. Tek bir şeysi yok. Attığı mermi yok. Böyle bir şey söz konusu değil. Bu anlaşılmaz bir şey. Mutlaka Sayın Milletvekilinin hemen derhal bugün telefonla, telgrafla kendi askeri makamlarıyla konuşup orada ne olup bittiğini öğrenmesi lazım. Yahut da kendi müttefikleri kimlerse onlarla konuşsun. Askeri koda bilgi alması lazım. Halep'le ilgili Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir tek mermi attığını söyleyen varsa ben buradan tekrar istifa ederim. Bu terbiyesizliktir, bu yalandır. Bu iftiradır. Bu ahlaksızlıktır.